Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane oyun buldum, tamam mı? Onu oynayacağım. Ne izliyordum da zaten bunu da. Yani bir anda gözlerimin önüne bu oyun çıkacağını ben bilmiyordum. Bir anda gözümün önüne bu oyun çıktı. Şimdi sizlerle bu oyunu araştıracağız. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tabii.
Bakalım. Anam. Kızın saçları gitsin biraz.
Ben onun saçını çok güzel yaparım.
Yok yok, güzel yapacağız. Bugün bir kötü bir güzel yapacağız. Bu güzel.
Yo yo çok güzel yap.
Evet, bu kızın saçlarını güzel yapacağız. Tak, tamam. Böyle tarakımız nerede?
Yok.
Böyle. Hadi şu şurada kalsın ablacığım. Bekle, güzel olacak. Önüne atalım. Atalım böyle düzleş. Şöyle kaldır. Şöyle olsa. Ay olmadı. Ama sizin de ablacığım saçınız. Şimdi. Bıyık var mı ablacığım?
Oyunu da ben çok merak ettim. Ben de çok merak ettim oyunu.
Birazcık küçülteceğim.
Oo çok güzel oyuna benziyor.
Şimdi tarayacağım.
Loki, Loki Giraffe iki P.
Şimdi boyayacağım. Anam çıkartıyormuşum böyle.
Oo, Loki Giraffe iki P, Loki Giraffe iki P D bir daha.
Lan bıyıkları çıksın. Oy, evet.
Loki Giraffe iki P.
Ablacığım senin başını ilk keltoş yapmak lazım.
He?
Şöyle şeyleri de alalım.
Neden?
Şöyle bir tarağımız var. Şöyle bir. Şimdi tarağımızla şöyle arka saçları şöyle itelim.
Loki Giraffe iki P, belki de güzel olacak.
Şöyle şimdi keselim. De tıraşla. Tıraşı diyorum. Senin bıyıkların ne ara çıktı ya? Aslında bunu kesecektim. Tamam. Sıfıra. Şimdi yaptık ablacığım. Şuradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Sen kıvılcım gibi kıvılcım saçların olacak böyle. Böyle böyle, şöyle şöyle. Biraz kıvırcık saçlı olmak istiyorsan. Ama ya da tak tak. Böyle şöyle. Bekle.
Arkadaşlar o kadar kötü yapmış.
Hmm, zaten amacım o.
Ben
Tak. Erkek olsa seçseydik keşke.
Ha, ben çok güzel yaparım saçını.
Şimdi saçını şöyle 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 yükle.
Oyunun ismini.
E, var ya ben sana bir gösteririm. E,
Oyunun ismini anlamadım ben.
Bekle gösteririm.
Uy, şaşırdım.
Tamam. Saçlarım da diyor. Bu neymiş? Şöyle. Birazcık toplayalım.
Erkeğe benzettiniz ya bence.
Ben de böyle çok güzel olacak.
<laughs> Kız erkek mi olur? Neyse abi.
Gözüne birazcık saç kaçsa da.
Oyunun ismini ben nereden bileyim? Abim saçına köpürcükler yapıyor. Ondan sonra ise kurut. Ne güzel oldu.
Hı hı. Güzel oldu tabii ki de. Oh. Seni görünce herkes sana bayılır ablacığım.
<laughs>
Harbiden bayılırlar. Böyle bir bayılırlar var ya. Bu ne kadar da şeymiş, böyle ne kadar da kötüymüş diye bayılırlar ablası.
Ha, böyle kalsın. Ama böyle kalsın evine gitsin.
Hmm. Bu ne? Ha, bıyıkları almak için şöyle.
Bıyıkları olsun evet yine.
Şurayı da sürelim.
Onu bir de boyayabiliyor
Bıyıkları al. Bu neydi?
musun? Güzelleştirme.
Şimdi ablacığım. Aha, bir sürü malzememiz var.
Ne yapmak istersin saçını?
Hmm. Renkli saçın olmasını isteyen ablalar için şu var.
Evet, renkli saç, renkli. Allah için renkli saç.
Bekle bekle. Harbiden güzel oldu ha kız ama.
Hı.
Vay, erkeğe benzettik kızı.
Ben erkeğe benzetmeyeceğim.
Gören de diyecek ki erkek mi bu?
Ben erkeğe benzetmeyeceğim.
Ama bayağı iyi oldu. Tarağımızı yine alabilir miyiz acaba? Tarak.
Tarak. Sen saçlarını <laughs> saçlarını büyütüyorsun. <laughs> Saçlarını büyüttün ancak.
Birazcık tıraş yapalım, tıraş.
Yapma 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 yapma.
Tıraş yapmazsak ama bak.
Böyle, böyle kalsın bıyıklı dedi anne. Ya öyle kalsın.
Ya da senin ayaklarını kesiyoruz. <laughs> Böyle kalacaksın bundan sonra.
<laughs> Evet dede senin bıyıklarını.
Kesilmiyor. <laughs>
<laughs> Oraya da bıyık yapalım.
Sevimci simsiyahindi. Simsiyah.
Şuraya da.
Ha, tamam tamam. Şimdi bunları keselim ki dede. Of of. Dede dede değil artık.
Oo. Dede dedeye benziyor.
Vay dede. Vay dede. Bugünleri de bizi yaşıyor.
Güzel, ben oyunu yüklemek istiyorum.
Hem. Buraları
Hı.
almamız için.
Oy saçını da kes. Keltoş babanı koş yapalım.
Hayır, saç gitti, bizim güzel saç yaptı.
Sen lütfen keltoş babanı koş yapalım.
Ey keltoş olana koş olmaz bundan.
Evet olur. <laughs> Ya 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 ya.
Nasıl? Ha! Ya istemiyorum belki.
Ben yapacaktım.
Oo.
Oo çok yakışıklı oldum erkek.
Aynı metalcilere benziyor.
Çakmak.
Ah tamam. Bu neydi? Ha.
<laughs> Biraz daha büyük istersen.
Var ya bekle. Çok kesmeyeceğim hatta. Tamam ablacığım.
Çok kesme dedeye benzer abi.
Şuralar gitsin böyle komple.
Evet oralar komple gitsin.
Anne. Anne. Anne ben yaşlandım anne. Anne bu kuaför değil. Evet arkadaşlar görüyor musunuz şunu? Ne hallere getirdik finalden.
Bıyıklı. Tabi onun buralarını rengarenk yapabilir miyiz?
Bekle. Tamam tamam.
Heh.
Boş ver, kadına çok yazık oldu.
Lütfen.
Tamam kadına çok yazık oldu ama.
Olmadı.
Ama renkli saç yakıştı.
Ama keltoş yap.
Ya. Diğerini keltoş yaparız ve videoyu burada bitiririz.
Aa ben ama sen bana yükler misin?
Üf. Tak tak tak. Aha bu. Bu.
Evet kurut kurut.
Oo.
Ay sanırım böyle mi kuracak?
Tamam şimdi bu.
Sen bir öbürü rengarenk olmuş.
Saçlarım belhane. Küçültme iksiri yok mu?
Küçülmek istiyor işte.
Tak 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 tak.
O sen keltoş babanı yaparsan küçülür.
Üf üf üf. Ablacım rock'n'roll yaptık seni.
Al sana küçülme iksiri. <laughs> Böyle kalsın.
Ablacım merak etme, ben senin saçını eski haline getiririm.
Ben de yüklemek istiyorum. Oyunun ismi ne?
Şimdi, şimdi.
Saç değiştirmece.
Aha, saç yaz. Saç kesme ruj de.
Ruj mu?
Hı.
Saç kesme diyeceğim.
Saç kesme ruj de. Ruj de yapılıyor. Hı.
Çok mu mutlu oldu?
Bak.
Evet, çok mutlu oldu.
Hadi bakalım.
Bunu kardeş.
Ablacığım ben seninle işi bitirdim. Poga boga yaptım seni. Birazcık sesini açalım.
Neydi?
Birazcık çok oldu. Şimdi erkek işte.
Erkeğin saçına hiçbir şey yapmıyorum. Rengarenk yapalım gitsin bizden. Değil mi?
Erkeği yaşlı yapabiliriz.
Ay yapma.
Bak şimdi erkek için. Bak.
Evet, saçın öyle sen de.
Kızların göz bebeği olmak istiyorsan, yani sen öyle istiyorsun.
Oysa çok yakışıklı olmuş öbüründe.
Şimdi kızların göz bebeği olacaksın sen. Vay, kızların göz bebeği işte buna denir.
Aa, çok yakışıklı oldu yine de.
İşte şimdi tıraş makinesi ama tıraş makinesiyle ol.
Evet. Onu keltoş yap. Keltoş, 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 keltoş yap. Keltoş, keltoş, babana koy.
İşte.
Keltoş, babana koy.
Arkadaşım bak. Saçına gelmeyeceksin.
Keltoş, babana koy. Keltoş, babana koy.
Ay ya.
<laughs> Oo!
Aa, çok mu oldu?
Güzel bir keltoş babana. Neydi ismi? Oh, böyle kalsın insanımız. Ha? <clears throat> Böyle ödülsen de güzel bir insanın saçını.
Seni büyük birisine benzetmeliyiz.
<laughs>
Seni ne yapacağımı, seni daha küçük haline getireceğim. Ben küçükken nasıldıysan ona getiriyorum seni.
Keltoş babana koş yap.
İşte bak çok iyi oldun. Şimdi şurada alırsak.
Her taraf var.
Olmadı. Buraya aldık yanlışlıkla. Tamam. Biraz saçını tarayalım.
Ya ismi ne? İsmi.
Taradım saçını. <laughs> Gel biraz keselim.
İsmi ne? İsmi? İsmi ne?
Sana saçını boyayacağım. Rengarenk tabii ki de.
Rengarenk.
Oo. Sen kızlarım göz bebeği olamazsın sense. Saçını yanlış renge boyadım.
Rengarenk.
Bu
Hmm.
ben bu kadar
Çok beğendim.
ben bunu çok beğendim. Yeşil de kaşların olsa ta ya da kırmızı yapayım.
Bıyıkları, bıyıklar.
Kırmızı.
Bıyıklar çok iyi olurdu.
Şöyle. Kırmızı kafalı. Kırmızı kafalı kafalı keçi seni. Sen kuzey yıldızında mı oldun?
Sabi, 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 Sabi. Kaşlarını yap.
Bekle şimdi. Mavimiz nerede? Ama koyu mavi. Trabzonluya benzemesi için bu lazımdır. Ne oğlum, Trabzonluya benzemeyeceğim mi sen?
Evet, öyle istemiyorum.
İsteyen sendin.
Trabzonluya benzemek istemiyorum. Öyle kal. Öyle kalsın. Hmm. Trabzon çok iyi oldu.
Birazcık kırmızı.
Ay, ben yanlış yapıyorum.
İşte bu. İşte bu adamım. Çok iyi oldun ha.
Bir de saçını ters babana koysam.
Ya zaten senin saçın yok ki, nasıl şey. Sen saç.
Biraz daha saçını kes abi.
Bu ne?
Evet. Ee, Osman şuna bak.
Bekle, bu ne? Ha,